Merhaba arkadaşlar. Bugün yeşil zeytinden salamura yapıyorum. Artık yeşil zeytinlerin son zamanları. Şöyle kırıyorum, atıyorum. Bunları daha önce yapmıştım. Her gün sularını değiştirdim. Bugün 10 gün oldu bunları kuralı. Fakat daha tatlanmadı. Tatlanması için her gün gün aşırı sularını değiştiriyorum tatlanana kadar. Sonra sos hazırlayacağım. O zaman da onları göstereceğim size. Şimdi bunları bugün böyle kırıp atıyorum. Normal suyu dolduracağım. Gün aşırı değiştireceğim suyunu. Tatlanana kadar. 20-21 gün sürüyor tatlanması. Zeytinine bağlı. Daha sonra tuzlu, limonlu bir sos yapıp onda bekleteceğiz. O zaman onu da göstereceğim. Daha 10 gün oldu benimkiler. Renkleri sararmaya başladı. Tadı da değişsin. O zaman onları da paylaşacağım. Çok güzel oluyor. Her sene yapıyorum. Tavsiye ederim sizlere de. Kolay. Bozulmuyor. Organik olarak evde yeniyor. Zeytinlerimiz tatlandı. Şimdi bozulmaması için içine bir yemek kaşığı kadar tuz koyacağım. Bir limon sıktım içine. İsteyen limon tuzu da koyar. Ama ben doğal olsun diye limon koydum. Limon suyu koydum sıkaraktan. Bir de içine şöyle limon dilimleri koyacağım. Ağzını kapatacağım sıkıca.
Bir kısmı olmuştu. Böyle zeytinyağı döküp çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun. Yapacak olanlara da kolay gelsin.